Fizman Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz. Gençler, bu dersimizde 11. sınıf fizik kazanım kavrama testi 10'un çözümlerini yapacağız. Yani itme ve çizgisel momentum bir testi. Şimdi birinci sorumuzla başlıyoruz. Arkadaşlar, kanalıma destek olmak için kanalıma abone olabiliriz. Dersten sonra dersimi beğenebiliriz. Teşekkür ederim. Şimdi birinci sorumuzla başlıyoruz. Durgun haldeki bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Cismin T anındaki momentumu P1, 3T anındaki momentumu P2 olduğuna göre momentumların büyüklükleri oranı nedir? Arkadaşlar, burada ivme zaman grafiği vermiş. Biz itmemizi ve momentum değişimimizi neye göre ifade yazarız? F çarpı delta T, yani momentum kuvvet zaman grafiğine göre. O zaman önce şunu yapalım. İvme zaman grafiği ile kuvvet zaman grafiği kardeş grafiklerdir. Yani biz ikinci yasada F eşittir ma dediğimiz bağıntımızda ivmemizi kütlemizle çarptığımızda biz direkt olarak kuvvet zaman grafiğini bulmuş oluruz. O zaman arkadaşlar, burasını biz M ile çarptığımızı düşünün. Artık bu ivme değil, karşımızda bir kuvvet zaman grafiği vardır. Aynı ifadede bu değerlere biz 3F, buna da 1F şeklinde artık alabiliriz. Buradaki altındaki alanlar artık bize neyi verecektir? Momentumunu verecektir. Bulalım. O zaman P1 dediğimiz momentumumuz, bakın bir dikdörtgenin alanı, burası 3F, burası T. O zaman 3FT olarak aldık. P2 alıyoruz. Arkadaşlar, P2 demek 3T anında dediği için baştan sona kadar hepsini toplayacağız demektir. Yani 1 zaten 0T aralığında bir 3FT'lik var. Artı bir de bu aralıkta, yani T ile 3T arasında 2T'lik zaman var. Kuvvetimiz de F kadar. O zaman F çarpı 2T. Bunları da topladığımızda burası 5FT olur. Bizden bunların oranını sormuş. Oranladığımızda artık 3 bölü 5 olarak bulmuş oluruz. Soru 2. Kütlesi 8 ton olan durgun bir roket aldığı 1000 ton yakıtı yakarak yere göre 2000 metre bölü saniye hızla atıyor. Arkadaşlar, roketin kütlesi 8 tonsa bu şu demektir o zaman. Roketin kütlesi çarpı hız değişimi eşittir atılan gazın kütlesi çarpı atılan gazın hızı şeklinde yazabiliriz.
8 tonsa 8000 kadarlık kütlesi var demektir. Çarpı delta V. Atılan gaz 1 ton. Arkadaşlar burada 8 tonun içerisine dahil etmemiş. Normalde şöyle diyebilirdi. 9 ton gazla birlikte 9 ton ağırlığa kütleye sahip olan diyebilirdi. Burası artık 1000 çarpı atılma hızı da 2000 kadar. 1, 2, 3, 1, 2, 3. O zaman buradaki delta V dediğimiz ifade artık 2000 bölü 8, oradan da 250 metre bölü saniye olarak buluruz. İlk hızımız 0 olduğuna göre bunu direkt kazandığı hız olarak alabiliriz. Soru 3. Kütlesi 6 kilogram olan oyuncak araba üzerindeki X cismi ile birlikte sürtünmesiz yatay yolda 10 metre bölü saniyelik hızla hareket ediyor. Kütlesi 2 kilogram olan X cismi hareketin tersi yönünde arabaya göre 5 metre bölü saniye hız ile şekildeki fırlatılıyor. Arkadaşlar burada 5 demiş, burada 10 demiş. Biz onu 5 olarak alalım. Buna göre X cismi fırlatıldıktan sonra arabanın hızı kaç metre bölü saniye olur? Arkadaşlar momentum korunumundan gideceğiz. Önceki momentum vektörümüz son durumdaki momentum vektörüne eşit olacak. Ve fırlatıldıktan sonra arabanın hızına V üssü diyeceğiz. Şimdi yapalım. Başlangıçta M araba artı bir de üstünde bir cismimiz var. X cisminin kütlesi çarpı başlangıçtaki momentumumuz, yani hız eşittir. Arkadaşlar bu atıldıktan sonra arabanın hızı V üssü olduysa o zaman bu şu demektir. Arabanın kütlesi çarpı arabanın son hızı artı X cismi de arkadaşlar sol tarafa 5 hızıyla atıldıysa o zaman ifade olarak şöyle diyeceğiz. Mx çarpı arabanın hızı V üssü eksi ters yönde gittiği için 5. Böylelikle arabanın son momentumu ve X cisminin son momentumunun toplamını eşledik. Şimdi sayısal değerlerimizi yerine koyalım. Arabanın kütlesi 6 kilogram, cismin kütlesi 2 kilogram. İlk baştaki hızımız 10 kadar eşittir. Arabanın kütlesi 6, hızı V üssü artı kütlemiz 2, V üssü eksi 5. 2 10 ile çarptık 80 oldu. Burası 6 V üssü artı 2 V üssü eksi 10 yaptı. 80'i eksi 10'u diğer tarafa geçirsek 90 yapar. Burası da 8 V üssü olur. V üssünü çekersek 90 bölü 8 2'ye bölersek 45 bölü 4 olur. Demek ki arabanın hızı 45 bölü 4 metre bölü saniye olacakmış.
Soru 4. Sürtünmesiz bir düzlemde hızı sabit 60 metre bölü saniye olan 2 kilogram kütleli K küresi durgun haldeki 6 kilogram kütleli L küresiyle merkezi tam esnek çarpışma yapıyor. Buna göre L küresinin çarpışmadan sonraki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar ilk yapacağımız ifade tabii ki momentum korunumu yapacağız. İfade olarak da şöyle diyelim. Çarpışmadan sonra hızlarını bilmediğimiz için hem K'nın hem de L'nin hızlarını pozitif olarak almayı unutmuyoruz. Hadi başlayalım. Başlangıçtaki momentumlarımız K'nın momentumu çarpı V'nin hızı, kütlesi çarpı hızı. Bunun arkadaşlar ilk momentumu yok, 0. MK çarpı çarpıştıktan sonra hızı VK üssü artı L'nin kütlesi çarpı L'nin çarpışmadan sonraki hızı. Değerlerini yerine koyalım. K'mızın kütlesi K küresi durgun haldeki 2 kilogram, hızımız 60 eşittir. K'mızın kütlesi 2 çarpı VK üssü artı L'nin kütlesi 6 çarpı VL üssü. Arkadaşlar hepsi 2'ye bölünür. O zaman burası 60 kalır. Burası VK üssü olur. Artı burası 2'ye bölersek 3VL üssü olur. Birinci denklemimiz bu arkadaşlar. İkinci denklemimiz hızların korunumunu yazacağız. Yani VK artı VK üssü eşittir VL artı VL üssü şeklinde. Yani K'lar bir tarafta, L'ler bir tarafta olacak. Yazalım arkadaşlar. Şimdi bu tarafı biz artı, bu yönü eksi alalım. K'mız artı yönde 60'lık hıza sahip. Hızlarını bilmediğimiz için pozitif alacağız dedik. VK üssü eşittir. L ilk hızı 0 artı yine son hızı VL üssü. Böylelikle artık VL üssümüzü 60 artı VK üssü şeklinde bulmuş olduk. Arkadaşlar şimdi yapacağımız ifade şu. VL üssünü birinci denklemde yerine yazalım. 60 artı VK üssümüz eşittir diyoruz. 60 eşittir VK üssü artı 3 parantezinde 60 artı VK üssünü yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar açalım onu. 60 eşittir VK üssü artı 180 artı 3 VK üssü yapar. VK 180'i buraya geçirsek eksi 120 yapar. VK üssü 3 VK üssü 4 VK üssü yapar. 4'e böldüğümüzde eksi 20 metre bölü saniye. Yani bu cismimiz ne yapmış arkadaşlar?
Geriye dönmüş. Aynı ifademizi bulduğumuzu birinci ya da ikinci denklemde ne yapalım? Yerine yazalım. Şu ifadede yerine yazabiliriz. VL üssü eşittir 60 artı VK üssü. VK'mız eksi 20 olduğu için eksi 20 yazdık. VL üssümüz buradan kaç oldu arkadaşlar? 40. Pozitif çıktığına göre o zaman L cismimiz artı yönde 40'lık bir hıza sahip oldu. Bize L küresinin hızı nedir dediğine göre o zaman cevabımız arkadaşlar şuradaki ifademizde 120'yi 4'e böldüğümüzde burası kaç yapacaktır? Eksi 30 yapacaktır. Buraya eksi 30'u koyarsak buradan da ifademiz 30 olarak çıkacaktır. Evet, cevabımız B şıkkıymış. Soru 5. Sürtünmesiz yatay zeminde durmakta olan bir cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı değişimi şekildeki gibidir. Cismin 2T andaki kinetik enerjisi E1, 3T anındaki E2'dir. Arkadaşlar burada şunu yapalım. Ben bu noktalarda momentumları bulmak istiyorum. O zaman P1 momentumumuz buradaki alandır. Burası 2F, burası da 2F. O zaman 2F çarpı 2T'den P1 eşittir 4FT'lik bir momentuma sahibiz. Peki 3T anında ne kadar momentuma sahibiz? Tüm alanların toplamıdır. 2T'ye kadar zaten 4FT kadar bir momentumumuz var. Artı bir de burada üçgenimiz var. 2F çarpı T bölü 2'den 2'ler giderse o zaman P2'miz 5FT olur. Arkadaşlar bunu neden buldum? Şundan dolayı artık bunun momentumuna 4, bunun momentumuna 5 diyebilirim. Kinetik enerji EK dediğimiz ifade P kare bölü 2M'dir. Arkadaşlar aynı cisim olduğu için kütleler de aynıdır. O zaman kinetik enerjinin oranı momentumların oranına eşittir. Oranlayalım. E2 bölü E1'i istemiş. E2'miz 5'ti. 5'in karesi. E1'imiz 4'tü. 4'ün karesi. 25 bölü 16 olarak bulmuş oluruz. Soru 6. İlk hızı 10 metre bölü saniye olan bir cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 20 saniye boyunca cisme uygulanan itme kaç kilogram metre bölü saniyedir? Soru 6. İlk hızı 10 metre bölü saniye olan bir cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 20 saniye boyunca cisme uygulanan itme kaç kilogram metre bölü saniyedir? Arkadaşlar FT grafiğinin altında kalan alan bize neyi verir? Tabii ki itmeyi verir. İtme de neyi verir? Momentum değişimini verir.
O zaman biz buradan hemen neyi bulalım? Altındaki alanı bulmamız yeterli. Demek ki uygulanan itmemiz eşittir o zaman. Üstteki alanlarımızı pozitif, alttaki alanlarımızı negatif olarak alacağız. Demek ki bu pozitif, burası pozitif, burası negatif demektir. Eşittir. Şurası 20, burası 10 kadar, 20 çarpı 10. Arkadaşlar burada bir üçgen var. Burası 20, burası da 5 kadar. Artı 20 çarpı 5 bölü 2. Zaman eksenin altında olduğu için buna eksi aldık. Burası 10, burası da 5 kadar. 10 çarpı 5 bölü 2. Eşittir. Burası 200 yapar. Sadeleştirirsek burası 10 artı 50 yapar. Burası da eksi 25 olur. Eşittir o zaman 225 olarak bulmuş oluruz. Soru 7. Yatay sürtünmesiz zemindeki 3 kilogramlık K cismine F kuvveti 5 saniye uygulandığında cismin ivmesi 2 metre bölü saniye kare oluyor. Buna göre cisme uygulanan itme kaç Newton saniyedir? Arkadaşlar itme ne demekti? İtme F çarpı delta T, yani uygulanan kuvvetle zamanı çarptığımızda itmeyi buluruz. Kuvvet direkt verilmemiş ama kütle ve ivme verilmiş. Yani F eşittir ma her derde deva dediğimiz formülümüzü yazalım. F eşittir kütlemiz 3 kilogram, kazanılan ivme 2. O zaman uygulanan kuvvetimiz 6 Newton'dur. Şimdi artık itmeyi bulabiliriz. I eşittir kuvvetimiz 6, zaman 5, o da eşittir 30 Newton çarpı saniye şeklinde bulmuş oluruz. Soru 8. Kütlesi 3 kilogram olan K cismi yerden yukarıya doğru 60 metre bölü saniyelik hızla atıldığı anda 2 kilogramlık kütleli L cismi de aynı hızla K cisminden 120 metre yukarıdan şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Cisimler çarpışınca birlikte hareket ettiklerine göre çarpışmadan hemen sonraki hızlarının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Gençler öncelikle burada kaç saniye sonra çarpışırlar ve o andaki nelerini bulalım, hızlarını bulalım. Eğer birbirine doğru hareket ediyorlarsa o zaman x eşittir hızlarını V1 artı V2 toplar zamanla çarparız. Yolumuz 120 kadar eşittir. Hızımız 60, diğerinin hızı 0 çarpı t. Ve t eşittir 120 bölü 60'tan t eşittir 2 saniye sonra ifadesini bulmuş oluruz. Arkadaşlar artık L cisminin aşağı yönde hızı 20 metre bölü saniye. K cismimizin de 2 saniye sonra hızı 60'tan 20 çıkartırsak 40 metre bölü saniye. Artık momentum değişim formülünü uygulayabiliriz.
K'nın momentumu artı L'nin momentumu eşittir. Birlikte hareket ettikleri için M toplam çarpı V ortak şeklinde ifade edebiliriz. Yukarı yönü pozitif olarak alalım. Aşağı yönü negatif olarak alalım. Arkadaşlar K cisminin kütlesi 3 kilogram, hızı 40. O zaman 3 çarpı 40 kadar momentum var. Eksi L cisminin kütlesi 2, hızı da 20 kadar. 2 çarpı 20 eşittir. Kütlelerimiz 3 artı 2 çarpı ortak hızımız. Burası 120, burası 40, o da eşittir 5V ortaksa 120'den 40'ı çıkartırsak 80, o da eşittir 5V ortak. Her iki tarafı 5'e böldüğümüzde artık hızımız 16 metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Soru 9. Kütlesi M olan bir bilyenin momentumu P iken kinetik enerjisi E1. Momentumu 4P olduğunda kinetik enerjisi E2 oluyor. Arkadaşlar momentumla kinetik enerji arasındaki ilişkimizi şöyle yazabiliriz. E kinetik eşittir P kare bölü 2. O zaman E1 eşittir ilk momentumumuz P kadar P kare. Kütlemiz M kadar. İkinciyi yazalım. E2 eşittir. Momentumumuz 4P, yani 4P'nin karesi bölü kütle yine aynı. Bunları oranlayalım. Arkadaşlar M'ler gider, 4'ün karesi 16 olur. Buradan da 1 bölü 16 olarak bulmuş oluruz. Soru 10. Kütlesi 4 kilogram olan bir cismin hızının büyüklüğü 12 metre bölü saniyeden 4 metre bölü saniye düşüyor. Buna göre cismin momentumu kaç kilogram metre bölü saniye değişmiştir demiş. Arkadaşlar momentum değişimimizi m çarpı delta v, o da m çarpı v2 eksi v1 şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Şimdi yerine yazalım. Eşittir. Kütlemiz 4 kilogram çarpı. Son hızımız ne kadar? 4. O zaman 4 eksi ilk hızımız 12, o da eşittir. 4 çarpı 4 eksi 12 eksi 8 yapar. Arkadaşlar buradan da eksi 32, bu eksilik azalmayı ifade eder. Bize sadece değişimin sayısal değerini istediği için cevabı 32 olarak alırız. Soru 11. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki 3 kilogram kütleli K ve 4 kilogram kütleli L cisimleri arasındaki yayı sıkıştıracak biçimde ip ile birbirine bağlanmıştır. İp kesildiğinde L cismi şekildeki gibi 4,5 metre bölü saniye hızla hareket ediyor. Buna göre K cismin hızı kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar momentum korunumundan, yani ilk momentumumuz son momentumu eşit olacağından dolayı cisimler eşit büyüklükte ve zıt momentuma sahip olurlar. Yani P eşittir M ve momentumları eşittir. Bundan dolayı hızlar kütlelerle ters orantılıdır. Yani şunu yapabiliriz direkt olarak. PK'nın momentumu PL'nin momentumuna eşitleyebiliriz. K'nın kütlesi 3 kilogram, hızı VK, L'nin kütlesi 4, hızı 4,5 yani 9 bölü 2 kadar. Arkadaşlar artık buradan VK'yı çekebiliriz. Bunu 9'u sadeleştirdik 3, 4'ü sadeleştirdik 2, o da eşittir 6 metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Soru 12. Eş kare bölmeli sürtünmesiz yatay düzlemdeki X ve Y cisimlerinin kütleleri sırasıyla 2M ve M'dir. Cisimler şekilde gösterilen hızlarla harekete başlayıp O noktasına esnek olmayan çarpışma yaparak birlikte hareket ettiklerine göre hareket yönü şekilde belirtilenlerden hangisidir? Arkadaşlar bunların momentumlarını şöyle yapabilir miyiz? P son durumdaki toplam momentumu X'in ve Y'nin başlangıçtaki momentumlarının toplamıdır. O zaman vektörel olarak ifade edelim. Arkadaşlar hızımız dikkat edin kök 5 kadar, 2m ile çarparsam 2m kök 5 kadar yapar. Buradaki hızımız da dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4 kadar. İfademizi o zaman şöyle gösteriyorum. Bakın buradan 4 çarpı m ve 4 kadar alabiliriz. Bunun ucuna şekildeki gibi hemen bileşenlerini ayıralım. Daha kolay işlem yaparız. Kütlesi 2m olduğu için hızı yatay hızı 2. Kütlesi 2. O zaman burada bileşen 4. Buradaki hızımız 1. Kütlemiz 2. Buradaki bileşenimiz de 2. Arkadaşlar bakın ucuna bir 4 kadar ilave ettim. Sonra da 2 kadar aşağıya ilave ediyorum. Şu. Böylelikle bizim artık momentum toplamımız ifade olarak bu olacak. Peki bileşen olarak bakarsak nasıl olacak? Bakın şimdi şurası 2 idi. 4'ten 2 çıkartırsak şu ifademize 2 kalır. Burası da ifade olarak ne kadar? 4. Yani o zaman burası 2, burası 4 ise şimdi 10 arıyoruz. Yani 1'e 2. Buradan 1, buradan 2 gidersek bakın kim gibi olur? 4 gibi olur. O zaman cevabımız Denizli'dir. Gençler bir soru çözümümüz daha burada sona erdi. Kanalıma destek olmak için kanala abone olmayı ve dersi beğenmeyi unutmayalım. Size iyi çalışmalar.